Siyaset dilinin Bodrum'da yeri yoktur.
Tamer neredesin kardeşim benim ya, nasılsın?
Bu siyaset dilinin Bodrum'da kesinlikle yeri yoktur.
Ya bak bu kardeşim aslan gibi kardeşim.
Senin yaptığın bu siyaset dilinin biz AK Partilisiyle, İYİ Partilisiyle, M H P'lisiyle herkesle birlikteyiz.
Daha bu millete yanlış yapmadı. Yanlışı yapan sensin. Bu kardeşimiz daha bu millete yanlış yapmadı. Ben bak burada burada bayrağım var.
Hayırlı olsun kardeşim.
Senin gibilerle el sıkışmam.
Ee, sen zaten hiç kimseyle sıkışamazsın.
Sana işim de düşmez, inşaatçı da değilim.
Bu, bu dille, bu dille ve bu üslupla kimseyle sıkışamazsın.
Devlet ihalem de yok, belediye ihalem de yok. Sözlerini tutmayı öğreneceksin.
Hiç kimsenin, hiç kimse hakkında bilmeden etmeden bir, ya vekilim, vekilim, Sayın Başkanım, siz bu partinin genel başkan yardımcısınız.
Sözlerini, sözlerini tutmayı öğreneceksin. Ya ben, ben gerginim. Onlarla alakası yok.
Bir Bodrum Belediye Başkanı'na bu şekilde davranmasına izin veriyorsanız yazıklar olsun, size de yazıklar olsun.
Onlarla alakası yok. Onlar, onlarla alakası yok. Sana yazıklar olsun.
Size de yazıklar olsun.
Bu millet sana yazıklar olsun diyecek bu seçimde.
Size de yazıklar olsun. Beni tanıyorsunuz.
Evet.
Ben bu vatanın, milletin bayrağın sevdalısı bir insanım.
Sen mi?
Beni tanıyorsunuz, sana demiyorum.
Sakın Atatürk'e, sakın Türk bayrağının arkasına saklanma.
Ben de muhatap olma, olamazsın. Sen benimle muhatap olamazsın kardeşim.
Sakın. Sen, sen bana Türk milliyetçiliğini öğretemeyecek kadar Türk milliyetine, Türk milletine ödül vermiş değil, ceza vermiş adamsın.
Sen benimle muhatap olamazsın. Sen benimle muhatap olamazsın.
Heh.